İşte Analiz programı olarak Bartın'da Kaleşah Eczanesi'ne konuk olduk ve yanımızda Mahmut Bey var. Mahmut Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Eczacı Mahmut Erdoğan. iki bin on dokuz yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. iki bin yirmi yılında bir yıllık yardımcı eczacılık sürecini tamamladım. iki bin yirmi bir yılının Nisan ayından itibaren serbest eczacı olarak sağlık hizmeti sunmaktayım.
İnternet üzerinden ilaç satışı hakkında neler söylemek istersiniz?
Eczane ürünlerinin belli bir saklama koşulları vardır. Belli ısı ve sıcaklıkta bekletilmesi gerekmektedir. İnternetten alınan ürünler kargoda birkaç gün bekletilmekte ve soğuk ve sıcak alanlarda bekletilmektedir. Bu da ilacın etken maddesinin etkinliğinin azalmasına veya tamamen ortadan kalkmasına sebep olmaktadır. Bizler kesinlikle internetten ilaç satışına, ilaç alımına karşıyız.
Muadil ilaçla orijinal ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, muadil ilaç da orijinal ilaçla aynı etken maddeye sahiptir. Etkinlik ve güvenilirlik bakımından aynı özelliklere sahiptir. Hasta üzerinde bıraktığı etki de aynıdır. Gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Tek farkları kutularının ambalajının farklı olmasıdır.
Bitkisel gıda takviyelerinin kullanımı hakkında neler söylemek istersiniz?
Özellikle bu dönemde bitkisel takviye edici gıdaların kullanımı artmakta. Fakat hastalarımızın doktora ve eczacıya danışmadan bitkisel ilaç veya takviye edici gıda almalarını biz önermiyoruz. Kişilerin kendi kullandığı ilaçlar, kronik rahatsızlığı olan hastalarımızın kullandığı ilaçlarla bitkisel ürünlerdeki maddelerin etkileşime girip kötü sonuçlara yol açmasına sebep olabilmekte. Birinci basamak sağlık danışmanı olarak bizlere danışmalarını öneriyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.